Sevda Gazozcusu bir şakayla başladı, bir ricayla başladı. Hayatım boyunca hep farklı şeyler yapmaya çalıştım. Gazozcu dükkanı olarak biz ilk olduk. İnsanların çok dikkatini çekti ve çok dalga konusu da oldu ilk başta. 40 çeşit gazozla başladık. Bizim başlamamızla beraber Türkiye'de bazı insanlar eskiden ürettikleri gazozları tekrar çıkartmaya başladı. Birçok insanın gençliğine götürdü, genç olanları çocukluğuna götürdü. Türkiye'de ilk defa olan bir şeyin, hatta belki de dünyada ilk defa böyle bir şey oldu.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
02.03.1992 İstanbul Beykoz doğumluyum. Eğitim hayatım ilkokul, ortaokul ve lise dönemim Pendik'te geçti. Daha sonrasında üniversite hayatım İstanbul Üniversitesi'nde çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri okuyarak ve daha sonrasında kültürel miras ve turizm okuyarak devam etti. Ben İstanbul Üniversitesi'ne başladığımda çalışmaya da devam ediyordum. O zamanlar komilik yaptım, garsonluk yaptım, organizasyon şefliği yaptım. Hep gıda alanında bir yerlerde çalışarak kendimi geliştirdim. Orada şöyle bir şey dedim. Yani ben burada çalıştıklarımla, biriktirdiklerimle kendim bir işletme açmak istiyorum dedim. Ve bunun başlangıcı olarak da o zamanlar çiğ köfteciler çok meşhurdu. Ben o vergi usulünü öğrenmek için, ticaretin nasıl yapıldığını öğrenmek için küçük bir girişim yapmak istedim. Paramın küçük bir kısmıyla ve bir çiğ köfteci açtım. Orada işte vergisini öğrendim, yazar kasasını öğrendim, para alışverişini öğrendim derken daha sonra hayal ettiğim şeylerin gerçekleşmesinin başlangıcını orada yapmış oldum. Dükkanımı ben Pendik'te açtım. Kendi oturduğum evin yan sokağında açtım. Böyle ara sokakta bir yerde. İnsanların inanmadığı, beceremezsin dediği bir yerdeydi ama ilk girişimimde de ben çok başarılı oldum. Sevda Gazozcusu bir ricayla başladı. Yani benim müzik hocamın bana bir ricası Sevda Gazozcusu'nun hikayesini başlattı. Sonra şöyle bir şey gelişti. O bana yerel içecekleri sordu. Ben orada bizde şu an yerel içecek yok dedim. Benim için bir tane yerel içecek satar mısın dedi. Satarım dedim. Ben orada internet üzerinde yerel içecek firmalarının isimlerine bakıyordum. Ama bu gazlı içecek üzerine bakıyordum. İşte orada belli başlı 8-10 çeşit yerel gazozların olduğunu gördüm. Daha sonra bunu Biraz daha araştırmaya başladım ve 20, 30, 40 çeşit ürün olduğunu gördüm ve açtığım ilk çiğ köfte dükkanında aslında ben oraya bir 40 çeşit yerel gazozu bir vitrin olarak koymuştum. Ben bu kadar yerel çeşit gazozların olduğunu görünce bunu daha fazla geliştirebileceğimi düşündüm. O dönemde ben üniversite hayatım da devam ediyordu İstanbul Üniversitesi'nde. Üniversiteye de gidip geliyordum. Dedim ki o üniversite çevresinde acaba dedim bir gazozcu mu açsam? Ben o fikri zaten oluşturur oluşturmaz orada şöyle bir şey de oldu. O gün bir dükkan çıktı karşıma. Şu an Vefa'daki dükkanımız karşıma çıktı ve ben orayı o gün tutmaya karar verdim. O gün orada her şey bir günde gelişti ve bir hafta içinde de bu hayalimizi gerçekleştirdik biz. İlk başta çiğ köfteciyi kapatmadım. Orası da devam ediyordu. Ama daha sonrasında gazozdaki ilgi artışı devam edince ben orada daha çok kendimi geliştirme isteği duyunca orayı kapattım ve gazozcu üzerinden 2016 yılından beri devam ediyorum. Gazozcu dükkanı olarak biz ilk olduk. 20 çeşit, 25 çeşit. Ama biz böyle ilk girişimiz bizim 80 çeşit gazozlu oldu ve bir gazozcu ismiyle açmak insanların çok dikkatini çekti ve çok dalga konusu da oldu ilk başta. Yani bizi işte meşhur sanatçıyla kıyaslayanlar oldu. Bana dediler ki 2 ay içinde kapanır, 3 ay içinde kapanır, gazozcu dükkanı diye bir şey mi olur? Ben o işe evet bir ortakla beraber girdim. Yani evet fikir babası bendim. O dönemde benim çocukluk arkadaşım, şu an hala ortağım olan Anıl Bey bu fikrime benim destek verdi. Ve biz onunla beraber başladık. Vefa'daki yerimiz çok hareketli geçmeye başlayınca ben işte bu tarihi yarımadada gezmeyi seviyorum İstanbul'da, Fatih'te. Balat'ta böyle kendim gezerken, tur atarken bu Balat'ta şu an bulunduğumuz çarşıda, Çıfıt Çarşısı'nda bizim Balat'taki şubemizi gördüm. Boştu, harabe bir şekildeydi. Ben buranın da güzel olabileceğini düşündüm ve Anıl Bey'le de istişare ettim. Dedim burayı da açalım mı? O da her zaman destek verdi bana ve orayı da açmaya karar verdik. Yine Vefa'daki gibi küçük bir dükkan ama burası da Balat'a gelen misafirlerimizin en çok fotoğraf çektiği, en çok alışveriş yaptığı mekanlardan birisi oldu. Yani ortalama yıllık bizim 90 ve 100 çeşit gazozumuz oluyor. 40 çeşit gazozla başladık. Bizim başlamamızla beraber Türkiye'de bazı insanlar eskiden ürettikleri gazozları tekrar çıkartmaya başladı. İzmir'de bir gazoz markası var. Babasından, dedesinden kalmış, o kadar eski. Bizim o mekanı açtığımızı görünce onlar da annelerinin, babalarının, dedelerinin hatıralarını yaşatmak için üretime başladılar. Kendi şehirlerinde çok ciddi satış rakamlarına ulaştılar. Bizim gazozlarımız şöyle, 70'li 80'li yıllarda Türkiye'de 1000'den fazla gazoz üreticisi var. Ama o 80'li yıllar geldiğinde global ürünlerin Türk pazarına girmesiyle Yerel içeceklerimiz biraz geri planda kalıyor. Geri planda kalmasıyla bazı firmalar kapanıyor, kapatıyorlar. Daha sonrasında bizim bu girişimimizle beraber tekrar bir hareket başladı. Yani ben ilk açtığımda evet 50 çeşit vardı. Aslında şu an 150-160 tane firma gazoz üretimi yapıyor halihazırda. Hepsi %100 yerli. Yani yabancı firmaların ürünlerini biz satmıyoruz. Zaten bizim çıkış amacımız oydu. Yani Türkiye'deki yerel ürünleri tanıtmaktı. Artık Sevda Gazozcusu olarak biz kendi şuruplarımızı üretiyoruz ve bir eski mahalle gazozhaneleri vardı. Böyle el yapımı böyle büyük makinaları, kazanları çevirerek sokakların ortasında gazozlar yapılırmış. Biz o gazoz makinelerini iki tanesini aldık, tarihi olanları, ve onu modern bir yapıya büründürdük. O modern yapıyla kendi işletmemizin içinde gelen misafirlerimize artık o anda 10 saniyede kendi gazozlarımızı yapıp verebiliyoruz. Bunun bir sonraki aşamasında şişeleme ve aroma çeşitlerini arttırmak olacak. Biz Vefa semtinde ilk şubemizi açtığımız için dedik ki işletmemizin adı Vefa Gazozcusu olsun. Ama birinci senemizden itibaren bir patent sıkıntısı yaşadık. O patent sıkıntısını ileriki yıllarda yaşamamak adına aslında bizim ilk şeyimiz şuydu: memlekete vefa. Vefamız o zaman madem dedik şu an bitiyor, sevdamızı gösterelim dedik. O da çok güzel bir isim oldu. Ankara'dan, Bursa'dan, Yalova'dan hafta sonları insanlar geliyor. Balıkesir'den, İzmir'den birkaç kere karşılaştığım için yurt dışından hafta sonu izinlerini sadece bizi görmek için, fotoğraf çekmek için gelenler oluyor. Ve herkesin damak zevkine hitap edecek aromalarımız var. Yani kimisi damla sakızı, kimisi Hindistan cevizi, demir hindi, ananas, elma erik, lavanta şeftali, limon, mandalin, portakal. Çok fazla aroma çeşidi olduğu için herkes o damağına uygun gördüğü lezzeti tatmak ve almak istiyor. Gazozu ben genelde yemeklerle tercih ediyorum ama simitle çok güzel oluyor. Bizim Vefa'daki işletmemizin yanında mesela leblebici var tarihi. Onu ben orada öğrendim. İnsanlar içine leblebi atıyorlar ve leblebiyle içiyorlar. Eskiden güzel bir kültürmüş o da. Leblebi atarlarmış gazozun içine. Leblebi tozuyla yiyenler var. Kurabiyeyle yiyenler var. Bizim kıstırmalı lokumlarımız var, böyle bisküvi arası lokumlarımız. Biz çocukken böyle yapıyorduk. Siz bunu ne güzel yaptınız, buraya getirdiniz deyip lokumla beraber yiyenler var.
Ekonomik olarak çok güçlü birisi değildik. Hem ben hem ortağım. Kısıtlı bütçemizle bu işletmeyi açtık biz. Kurma aşamasında çok zorlanmadık ama ürün bulma aşamasında çok zorlandık. Biz açtığımızda herhangi bir kargo sistemi yoktu. İşte ürünleri getirtmekte çok zorlanıyorduk. Yani şöyle söyleyeyim size. Otobüs firmalarından ikişer, üçer, dörder, beşer koli almak için 1 saat, 2 saat, 3 saat beklediğim zamanlar oluyordu. Yani ilk başta kurması çok zordu ama bu sistemin yeni başlamasından dolayı böyle oldu. Şimdi daha her şey oturaklı, planlı ve ona göre düzenli bir şekilde devam ediyor. Çok firmaya zaten ulaşamadım. Yani o kadar böyle aslında azim etmişim ki şimdi böyle düşününce bazen o şehirlere gidiyordum. O fabrikaya kadar ulaşıyordum. Bazen gidiyorum, fabrika yok. Dışarıda eski gazoz kasaları var. Fabrika 30 yıl önce kapanmış ama internete baktığınızda sanki üretimi varmış gibi duruyordu. Bazılarıyla gidiyordum, tanışıyordum. Orada hemen işte arabayla gidiyorsam 3 koli 5 koli atıyordum. Bazen otobüs firmalarına 1 koli 2 koli koyuyordum. Ama çok dükkanlara gidiyor muyum derseniz artık çok fazla gitmiyorum. Çünkü gazozcunun belli bir sistemi oturdu ama hiçbir problem, aksaklık olmadan 2 senedir, 3 senedir devam ediyor benim gitmeme gerek kalmadan. Hiç başarısızlığı görmedim ben. Yani açar açmaz iyi bir ilgiyle karşılaştım ve o ilgi hiç aşağı düşmedi. Hep yukarı çıktı. Şu an 12'den gece 12'ye kadar açık. Benim örnek alabileceğim kimse olmadı. Çünkü o işi ilk defa ben başlattım. Hayatım boyunca hep farklı şeyler yapmaya çalıştım. Yani yapılmış bir şey yapmamaya gayret gösterdim. 8 sene içinde 120 şubenin açılışını biz yapacağız diye hedef koyduk kendimize geçen sene ve bu sene ilk şubemizi şehir dışında Safranbolu'da, Karabük'te yine tarihi bir yerde açacağız. Bir gün gece 3.30 veya 4'tü sanıyorum bir telefon geldi. Dedi gazozcu dükkanınız açık mı? Ben böyle hafif uykuluyum artık. Kapalıyız dedim. Benim dedi eşim aşerdi dedi. Bana dedi gazoz lazım dedi. Kendi memleketinin gazozu Karabüklü. Lütfen dedi dükkanın kapısını açın dedi. Benim de aracım yoktu o zaman. Ta Beylikdüzü'nden çıktı. Gece beni aldı. Biz gittik dükkanı açtık beraber ve eşine gazoz götürdü mesela. Bir işletmede bir tane koyduğumuz gazoz bize bir gazozcu dükkanının dünyasını oluşturdu. Yani Türkiye'de ilk defa olan bir şeyin, hatta belki de dünyada ilk defa böyle bir şey oldu. Çünkü yoktu böyle bir şey.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.